Çemberde uzunluk ve alan fikirleri 6. Bu videomuzda bir soru üzerinden çemberde uzunluk konusunu inceleyeceğiz. Sorumuza bakalım. OD diktir BC. Şeklin üzerinde gösterilmiş bu. BC burada, OD burada ve diklik konulmuş. AO eşittir OC. AO neresi? AO burası, OC burası. Bu ikisinin eşit olduğu söylenmiş. Şuraya hemen bir x diyelim. O zaman bu tarafta 5 artı x olur. Tamam. AB 5 birim üzerinde. DE 3 birim üzerinde. Şekilde verilen AC ve BC çaplı yarım çemberler C noktasında teğettir. Bu C noktasında içten teğet bir şekilde iki tane yarım çember çizmiş. AC çaplı bir tanesi. Büyük olanın o zaman yarı çapının, bu büyük olanın merkezinin O noktası olduğunu anlıyoruz. Çünkü bu tarafın uzunluğuyla bu tarafın uzunluğu birbiriyle aynı. BC çaplı çemberimiz de burada. BC uzunluğu kaç birimdir? Yani bu küçük çemberimizin çapı sorulmuş bize. Bu şekilde bir soruyla karşılaştığımızda iç içe çemberler durumu söz konusu. Birinin merkezini somut olarak görebiliyoruz, O noktası. Küçük olanın merkezini de koyup onunla düşünme gücü kazanmaya çalışırız. Küçük olanın merkezini şu tarafa koyalım. Bunun çapı ne küçük olanın? BC. Yani x ile 5 artı x'in toplamı. 5 artı 2x bizim şuraya koyduğumuz BC çaplı çemberin merkezi olarak şuraya koyduğumuzun çapı. Bunu 2'ye bölecek olursak yarıçapa ulaşırız. Yani 5 bölü 2 artı x diyebiliriz onu. 5 bölü 2, 2x bölü 2'den x. Şu tarafa 5 bölü 2 artı x diyelim. Şu tarafa da 5 bölü 2 artı x kalacaktı. Anladık ki burası 5 bölü 2 o zaman. Tamam. Buranın 5 bölü 2 olduğunu anladık. Bir şey daha biliyorduk biz yukarı doğru. Buradaki OD de bizim yarıçapımız. Burası x artı 5 ise buranın da x artı 5'e eşit olması lazım. Demek ki buradaki OE x artı 5'ten 3'ü çıkartırsak x artı 2 olur. Buradaki OE'yi de tespit ettik. Buradaki merkezle E noktasını birleştirdiğimizde buradaki yarıçap uzunluğumuzdur ve buradaki 5 bölü 2 artı x eşittir. İşte soruyu çözdürtecek dik üçgen burada. Bu dik üçgeni kurgulamak için sürekli çalışacağız burada. Ve burada bir Pisagor yaptığımızda x'in ne olduğunu bulacağız. X'in ne olduğunu bulduğumuzda da BC'nin ne olduğunu kolayca bulmuş olacağız zaten. X artı 2'nin karesi 5 bölü 2'nin karesi eşittir 5 bölü 2 artı x'in karesi. Bunun karesini alsak x kare artı 4x artı 4. Bunun karesini aldık 25 bölü 4. Bunun karesini alsak 25 bölü 4 artı bununla bunun çarpımının iki katı 5x artı bunun karesi x kare. X kareler karşılıklı gitti. 25 bölü 4'ler karşılıklı gitti. Şu 5x'i bu tarafa attık. X kaldı. Burada da 4 kaldı. Anladık ki x uzunluğumuz 4'müş. Dolayısıyla bizim buradaki BC uzunluğu şurası x'ti. 4 artı. Burası da 5 artı x'ti. 9. 13 bizim BC uzunluğumuzdur. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.